Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 13 Aralık 2024 kataloğu aktüel ürünlerini hep birlikte hatırlıyoruz. Tamamı gerçek katalogdan yeni eklenen ürünlerle ilk sırada Keramika'dan kahvaltı takımı var. 12 parça 6 kişilik görseldeki desen gelecek 549 lira. Ve yine Keramika'dan altılı dekorlu çay fincan seti var 249 lira. Tefal Simplicity tava çeşitleri 24 santim olanlar 449 lira. 32 santim tefal tavalar 615 lira. Fakir Range avuç içi ütüsü gelecek 2 yıl garantili üçgen ürün 899 lira. Simli meyve bıçağı var Solingen markasından üçlü takım 89 lira. Kadın ve erkekler için ekose desen terlik çeşitleri 200 lira. 12'li muffin cake kalıbı var 12 bölmeli 189 lira. Farklı renk seçenekleriyle saklama kabı setleri üçlü olarak satılacak 39,50. Yine Tefal'den beşli mutfak servis seti var 279 lira. Tefal'den wok tavalar da gelecek 28 santim 649 lira. Desenli dikdörtgen tepsi çeşitleri var 43 santim ürünler 65 lira. Kare badye çeşitleri 9,5 litrelik 42,50. Room Store'dan raflı çok amaçlı dolap da geliyor. 100 santime 45 santim ölçüsü var 850 lira. Kütahya porselenden tek fiyat tabak çeşitleri ne alırsan 49 lira. İki katlı üçgen metal köşelik siyah renk 149 lira. Bambu sunum ürünleri olacak Nature Love'dan 169 lira. TV battaniyeleri de geliyor ekose desenli 159 lira. Chefs'ten tava çeşitleri var 28 santim yanmaz yapışmaz 229 lira. Glass in Love'dan büyük boy cam kase 109 lira. Altılı tatlı kasesi de gelecek Glass in Love'dan 119 lira. Love saklama kabı seti üçlü takım 129 lira. Paşabahçe'den de Tokyo serisinden su bardağı üçlü fiyat 59 lira. Üçlü Tokyo meşrubat bardağı da olacak 69 lira. Yine Tefal'den karnıyarık tencere var 26 santim cam kapaklı 979 lira. Tefal'den düdüklü tencereler de geliyor 6 litrelik 3850 lira. Glass in Love kuru çiçekli çift cidarlı kupalar 159 lira. 4 parça bambu servis gereci 52,50. Love'dan ikili salata kasesi var 119 lira.
Bal kavanozu Okyanus Home'dan 69 lira. Limon pres çeşitleri farklı renklerde 42,50. Range Level Blender set var 900 watt gücünde 1275 lira. Lav'dan ekose desenli kavanoz çeşitleri 290 cc olanlar 35 lira. 635 cc kavanozlar 45 lira. 890 cc kavanozlar da gelecek 55 lira. 1400 cc en büyük boy kavanozlar 59 lira. Fakir Range Carla serisinden el mikseri olacak 800 lira. Silikon pişirme kabı var 19 santim air fryer için 34,50. Tefal'den manuel rondo 500 mililitrelik 579 lira. Tecno Spark Go 2024 cep telefonu bu hafta BİM'de olacak 5275 lira. Skyjet'ten 125 cc motosiklet 42.975 lira. Skyjet Bellina 125 cc motosiklet 39.900 lira. Skyjet Rivero 125 cc motosiklet de geliyor 69.000 lira. K-Smart'tan ikili Türk kahve makinesi var 4490 lira. Fakir'den de halı ve koltuk yıkama makinesi olacak 6990 lira. Erkekler için trekking ayakkabı çeşitleri 579 lira. Kiğılı'dan da erkek gömlek çeşitleri var 400 lira. Ören Bayan'dan da TV battaniyeleri gelecek yine desenli ürünler 400 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ören Bayan'dan çift kişilik ekose battaniyeler 429 lira. Ören Bayan Trend Kek yumak çeşitleri var 89 lira. Kitty Baby yumakta Ören Bayan'dan üçlü olarak satılacak 119 lira. Ören Bayan favori yumak üçlü paket 89 lira. Mutfak ekipmanları gelecek tek fiyat ürünler ne alırsan 22,50. Tek kişilik flanel nevresim seti geliyor kışlık 579 lira. Çift kişilik flanel nevresim seti 700 lira. Flanel yastık kılıfı da olacak ikili olarak satılacak 99 lira. Ekose desenli kırlent kılıfı var 59 lira. Kaşkol çeşitleri erkekler için 49,50. Ekose desenli kapaklı kutular 119 lira. Ekose desen mini kutu var 30 santim 18 santim 79 lira. Ekoseli midi kutular 30 santim 30 santim 99 lira. Hurçlar da olacak ekose desenli large boylar 59 lira. Jumbo boy hurçlar var 119 lira. Lavdan dekorlu kulplu bardak çeşitleri 39,50. Kadınlar için eşofman takımları olacak 289 lira. Kadın ve erkekler için pijama takımı çeşitleri 289 lira.
Ütü masası kılıfı farklı desenlerde 85 lira. Casilda Home'dan da ütü masası gelecek 599 lira. Ve yine Casilda Home'dan kelebek kurutmalık var 469 lira. Tablet mop temizlik seti 11 litre kovasıyla 159 lira. Silikon alıştırma bardağı çeşitleri 24,50. Silikon bölmeli mama tabağı var 89 lira. Ve silikon mama kaşığı çeşitleri gelecek 22,50. K-Smart'tan kedi köpek için pet su sebili var 700 lira. Kumtel'den fanlı konvektör 1375 lira. Range'ten de buharlı ütü olacak 2400 watt gücünde 995 lira. Kumtel mini kuartz ısıtıcılar 400 lira. TCL'den 55 inç 4K Ultra HD Google TV 19.995 lira. TCL'den 65 inç 4K Ultra HD Google TV 25.995 lira. Kumtel'den çift yönlü ısıtıcılar 950 lira. Elektronik su pompası 149 lira. Kumtel'den fanlı ısıtıcılar gelecek 600 lira. Polo Smart'tan HDMI kablo çeşitleri 79 lira. Newton denge topları 149 lira. MacPack kablosuz powerbank 5000'lik 800 lira. Powerbank var 10.000'lik 599 lira. Hızlı data şarj kablosu çeşitleri 199 lira. Type-C hızlı data şarj kablosu çeşitleri 219 lira. Polo Smart'tan gaming masaüstü mikrofon 229 lira. Şarj adaptörü de gelecek 300 lira. Polo Smart Gaming mousepad'ler 79 lira. Işıklı orta boy gaming mousepad'ler 119 lira. Gaming mini klavye de geliyor 139 lira. Gaming kulaklık standı var 229 lira. Polo Smart TWS kulaklık 219 lira. Motosiklet GPS takip cihazı 3295 lira. Lisanslı metal araba çeşitleri 179 lira. Eğlenceli penguenler oyuncağı var 329 lira. Keçeli kalemli ikili boyanabilir mat 119 lira. Kes yapıştır makaslı kitap seti 119 lira. Eğlenceli sürpriz yumurtalar 69 lira. Karanlıkta parlayan ay yıldız var 69 lira. İlk okuma kitapları adet fiyatı 59 lira. Piccolo Mondi'den manyetik eğitici puzzle 659 lira. Lisanslı oyun çadırları da geliyor 349 lira. Evet arkadaşlar, benim bu cuma bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.